Evet, bugün ayın Aa, kaydetmemiş de bir şey bunlar. Merhaba, bugün yirmi bir yirmi bir Aralık iki bin on altı Çarşamba, Bir Yok Yüzme Havuzundayız. Bir Yok Yüzme Havuzunda çocuk bölümündeyiz. Çocuk oyun bölümündeyiz daha doğrusu. Şimdi burada çeşitli... Aa, gel, doldu bak, dolacak, dolacak bak, dolacak Ayhan. Bak. Aa, doluyor, doluyor, doluyor. Bak doluyor, dök, dökülüyor, bak dökülecek. Dökülüyor. Aha. Şöyle bir çanak. Çanağın içerisine su doldu mu dökülüyor. Yerlerde sular. Evet. Niye buraya geldik? Normalde hiçbir havuzda yüzmem de. Bu Sydney'deki bana göre en pahalı, en pis havuz Kavramata havuzu. Sadece kapalı yüzme havuzu var, bir de saunası var, başka bir boku yok. Jimnastiği var, başka bir boku yok. Ama diğer tüm havuzların şimdi Ayhan! Ayhan! Ağzını suya koyma. O pis suya katma. Hayvan! Burada çoklar işiyorlar, pisliyorlar. Ağzını bile oraya tutmuşsun. Neyse. Şu an biz bir yok yüzme havuzundayız. Çocuk oyun alanındayız. Şu görmüş olduğunuz şeyde su doluyor. Dolduğu anda boşalıyor. Yukarıda mesela şunlar da aynı. Bunlar ufakları. Sular doluyor. Doldukça boşalıyor. Çocukların üzerine çeşitli şeyler var. Ha, görmüş olduğunuz gibi dol o
Baba gel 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 gel.
ha, burada silah, su silahları var. Yapma, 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 yapma. Sıkma, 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 sıkma bana.
Tamam yavrum.
Ha.
Neyse baba gel, oraya gitmek istiyor musun?
Yüzmek istiyorsan yüz. Bir daha ağzına pis suya koyma, tamam mı?
Tamam.
Oğlum orada küçük çocuklar böyle oynuyor. Kimleri işiyor? Sen ağzı pis suya şey yapıyorsun. Neyse. İşte burası bir yok. Yüzme havuzu.
Baba gel.
Ha.
Sen var mısın?
Burada kapalı yüzme havuzu, açık yüzme havuzu, jimnastik alanı, çocuk oyun alanı şu an bulunduğumuz yer. Ondan sonra saunasıymış, spasıymış. Hemen hemen tüm aktiviteler var. Gel. <laughs> Altında dur, suyun altında dur. Niye suyun altında durmuyorsun? Çocuklar için mükemmel.
Baba.
Yapma bana, yapma.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim bak. Gelmeyeceğim bak.
Tamam. Al şu kızla oyna, kızla oyna. Al bak dolacak, dolacak. Hadi git, git, git. Altında bekle. Evet. Bir yok yüzme havuzu. Yan tarafı. Aslında ben burayı çok seviyorum. Şey kısmı. Öbür tarafta sokaklar. Şu tarafta evler, birkaç tane eve geldim bakmaya da. Güzel evlerdi ama vazgeçtim. Tren, gerçi trene de yakın. Fazla bir uzak değil. Sefton'un istasyonuna yakın. Önemli değil. Evet. Şimdi Ayhan Bey burada yüzsün bakalım. Şu açık olan yer elli metre. Geliyor bak, akıyor, akacak, gelecek, gelecek, gelecek. Geldi. O şeyin içerisinde su dolduğu zaman dökülüyor. Yarım koni. Şu içerisinde böyle su akan yerler var. Geçen buralardan geçiyorsun. Şurası var. Yerden yukarı çıkan sular var. Şunlar var. Ağaçlar var. Şu mantar var. Çocukların yüzme havuzu olduğu yer. Ayhan'ın sıktığı su silahları var karşılıklı. Neyse. İşte burası böyle. Neyse. Burası da şu kısımda elli metrelik olimpik standartlar havuz. iki metre derinliğinde burası. Şeyden başlıyor. Küçük, küçük boydan büyük boylara kadar başlıyor. Neyse bu kadar, bugün kayıt yeter. Kapa. Aha.